Arkadaşlar dün evime ziyarete gelen yılan. Tabii kedi kardeş yakalamış bunu. Öldürüyordu. Elinden aldık. Şimdi uygun bir yere götürüp bırakmayı düşünüyorum. Küçük, zararsız, minik bir yılan. Tabii kedi bununla oynayınca köpek de kızdı. Minik yavru bir yılan arkadaşlar. Kedinin elinden alacağız. Şurada. Şimdi ben bunu güvenli bir yere götüreceğim arkadaşlar. Sonuçta bu hayvan sadece böcek ve fare ve minik şeylerle besleniyor arkadaşlar. Bunu güvenli bölgeye götüreceğim ben. Bahçemizin ziyaretçisi.
Tamam, ben şey yaparım. Dur bakayım burada ne var daha paraları. Üç, altı, altı, üç, altı, üç, altı alsak on sekiz yapar. Yedi lira dedi.
Küçük bahçemizin ziyaretçisi. Böcek ve minik farelerle beslendiği için arkadaşlar bunu ben güvenli bir bölgeye götüreceğim.
Beş, altı.
Şimdi kedinin ağzından aldım arkadaşlar.
He, bu bunlar. Tamam, bir şey yapalım. Bak.